Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV ve Kasap Televizyon'un katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Yayınımızı İstanbul Sultan Gazi Avşaroğlu Düğün Salonu'ndan gerçekleştiriyoruz.
Avşaroğlu.
Az önce sahnemiz bitti. Şu anda yanımızda iki tane yetkili salon işletme sahipleri var. Evet, bir tanıyalım sizi. Merhaba, nasılsınız?
Ali Karakuş.
Ali Karakuş, memleket?
Sinop.
Sinop, neresi?
Erfelek.
Erfelek. Evet Ali Bey, göreviniz ne burada, onu soralım.
Şef garson.
Şef garson. Olsun, sorun yok. Evet, kaç yıldır buradasın?
10 yıl oldu.
10 yıl oldu. Aman maşallah, ne yazıyor burada? Avşaroğlu. Evet, reklam güzel. Evet, gene soracağız. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Eyvallah, şu anda yayında Miraç TV'desin.
Evet.
Görevinizi öğrenebilir miyim?
İşletmecisiyiz biz.
İşletme. Yani müdür mü yoksa öyle mi?
Sahibi. Evet.
İsim soyisim?
Seçkin Şimşek.
Seçkin Şimşek, soyisim de güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet, şu anda yayındasın, düğün yayında izleniyorsun.
Evet.
Seçkin Bey, memleket?
Benim Sivas, baba tarafım, anne tarafım Ordu.
Öyle mi? Karışık yani.
Karışık, karışık.
Evet. Yaş kaç oldu?
32.
32 gidiyor değil mi?
Gidiyor, gidiyor.
Evet, soralım mı? Evli misin, bekar mı soralım mı?
Bekarım.
Öyle mi? Değerli izleyiciler.
Zaman bulamıyoruz. İşlerimiz çok yoğun.
<laughs> Evet, işler yoğun. İnşallah hayırlısıyla evlenir. Düğününüze de geliriz ya. Renk atarız.
İnşallah, İnşallah.
Pekala, salonla ilgili bize izleyicilere bilgi vermeniz açısından nerede, adres neresi?
Evet, Eski Edirne Asfaltı, Hayati Durağı, numara 618 İmren İş Merkezi.
Evet. Evet.
Tramvayda zaten Yeni Mahalle tramvay durağı, hemen kapımızın önü. Salonumuz 1500-2000 kişilik.
Evet.
Bu şekilde.
Çok güzel. Pekala, yemekli, yemeksiz değil mi?
Tabii tabii tabii. Her çeşit yapıyoruz.
Müşterinin isteğine göre.
Tabii ki de.
Evet, değerli izleyiciler, gerçekten güzel bir salon. İşletme sahibi kardeşimiz, yani saygılı garsonlarından al, sanatçılarıyla biz ara ara burada sahne alıyoruz Karadeniz sanatçısı olarak.
Evet.
Hem yayıncılık yaptığımız için geldik değerli kardeşlerimizi gelmişken kısa da olsa yayına alıp siz severlerden hem tanışmaları açısından hem salonla ilgili de bilgi edinmeniz açısından size tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Düğün yaparken bir danışın, Avşaroğlu Düğün Salonu'na bir gelin, bir gezin.
Tabii ki de bekleriz.
Danışmadan düğün yapmayın.
Danışmazdan düğün yapmasınlar.
Tabii ki de bekleriz abi.
Çok teşekkür ediyoruz. Ne söylemek istiyorsunuz son olarak?
Biz teşekkür ederiz. Bekleriz.
Nasıl, Karadeniz müziklerini seviyorsun değil mi?
Her zaman bekleriz. Seviyoruz, benim ablam da Rize'de zaten.
Öyle mi?
Tabii sürekli gidip gelirim.
Bari orada oynasaydın biraz ya.
Ben öğrenemedim. İzlemeyi seviyorum.
<laughs> İnşallah öyle.
<laughs> İzlemeyi seviyorum.
Oldu, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, yayını İstanbul Sultan Gazi Avşaroğlu Düğün Salonu'ndan gerçekleştirdik.
Teşekkür ederim.
İşletme sahibi kardeşimiz ve oranın yöneticisi garsonlarından, şef garsonlarından değerli kardeşimizle beraber herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Kameraya bir yakışıklı sallayalım. Teşekkür ederiz. Yani